Hukuk sistemi bir bambaşka bir şey efendim. Yani herkesin e, gördüğü gibi veya düşündüğü gibi değil. Yani parasal davalarda senin gelirine göre hükmedilir. Bunu belki çoğu bilmiyor. Yani hukukun dışında olan çoğu bilmiyordur. E, şimdi efendim senin gelirine göre bir tazminata hükmederler veya bir paraya hükmederler. Yani gelirin yüksekse yüksek bir meblağ alırsın, gelirin düşükse düşük bir meblağ alırsın veya alamazsın. Şimdi bu hak mıdır veya haksızlık mıdır? Bunu ben tartışmıyorum ama bunu baz alırsanız o zaman ceza infaz yasası, yani e, mahkemelerin sonucunda yani bir hüküm veriliyorsa bu hükümün infazı e, böyle gerçekleşmiyor. Yani e, ekonomiye göre gelişmiyor. Yani hüküm ekonomiye göre verilirken infaz ekonomiye göre gelişmiyor. Yani e, birçok televizyona da belki konu oldu. Şimdi cezaevlerine e, milyarderleri de aynı koğuşa koyuyorlar. Yani şurada hiç işi gücü olmayan bir vatandaşımız da aynı koğuşa koyuyorlar. Aynı muameleyi yapıyorlar. Bu haksızlık mıdır, hak mıdır? Onu siz karar verin. Ee, şimdi istatistiklere bakarsanız yazın cezaevinin atıyorum nüfusu işte mevcudu yedi yüz ise kışın bin iki yüz oluyor. Nereden oluyor? İşte efendim dışarıda e, kışı geçirmeyeyim, içeride rahat ederim diye düşünen birileri, bunu daha önce Levent Kırca'nın parodilerinde de gördük ve cezaevi istatistikleri de bunu doğrular. Birazcık araştırma yapanlar da bunu bilir. Şimdi o zaman ne yapabiliriz? Yani ceza infaz kurumu ıslah kurumu mu? Ceza çektirme kurumu mu? Bunu anlamak lazım. Yani e, geliri e, aylık e, milyon dolarlarla ölçülen biri için belki cezadır. Ama evinin elektriğini, kirasını, suyunu ödeyemeyen veya komşudan bir kap yemek gelip de ondan karnını doyuran için de belki ödül oluyor. Bunu tartışalım. Yani Avrupa'da var işte efendim e, kademeli cezaevleri var. Yani işte parasını veriyorsun, e, şu odada kalıyorsun. Parasını vermezsen şu odada kalıyorsun. Az verirsen bu odada kalıyorsun gibi. Yapamaz mıyız? Olabilir. Bunu tartışalım efendim.